Game'den sonra böyle yine Squid Game'e taşındılar. Ve bundan 2 gün sonra. Yine mi? Hayır, olamaz. Yine bu değişik oyunların içindeyiz. Ve artık bu oyunlardan bıktık artık ya. Bıktık, tek kelime. Ve yeni oyuncular geldi. Artık buraya neredeyse sığamıyoruz. Neyse, sıradaki oyuna bir bakalım. Yeniden hoş geldiniz. Hoş bulmadık. Yeniden hoş geldiniz diyoruz. Üf, tamam ya, hoş geldik. Hoş bulduk. Şimdi ise sıradaki oyunumuzun adı Saklambaç. Herkes oyun alanına taşınsın lütfen. Saklambaca hoş geldiniz. Yine hoş bulduk. Şimdi ise buradaki hani bakkallarda satılan şu sakızlar var ya. Hani böyle para atıyorsun, çeviriyorsun. Onlardan oynayacağız. Ama şöyle bir şey var. İçinde mavi ve kırmızı kavanozlar var. Onların içinden onları alacaksınız. Ve onların içinden hiçbir şey çıkmayacak tabii ki de. Onlara göre kutu alacaksınız. Kırmızı takımın kutusunun içinde bıçak olacak. Mavi takımın ise anahtar olacak. İlk sırada olan gelsin. Hemen çevirmeliyim. Tık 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 tık. Ding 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 ding. Aa, kırmızı geldi. Kırmızı takımdakiler bıçak resminin oraya gelsin. Birkaç dakika sonra takımlar seçilmiştir. Şimdi ise takımından memnun olmayan kişiler diğer takımdakilerle değiştirebilirler. Hiç kimse değiştirmez. Oyun başlıyordur. Lütfen oyun alanına geçiniz. Ama kırmızılar dışında. Kırmızılar 2 dakika bekleyecek. Sonra oynamaya başlayacak. Tık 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 tık. Mavi takımlar çıksın. Herkes bir yerlere saklanır. Cün cin cin cün cin cin. Cin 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 cin. Hadi yapabilirsin. Yapamıyorum sanırım. Yapabilirsin. Hadi. Vay, ne kadar da tatlı bir bebek. Sonunda çıktı. Üf. Ben dışarıları kontrol edeceğim. Siz burada kalın.
Bebek çok ses çıkartıyor. Kırmızı takımdakiler çıkabilir. Bebek sesi yüzünden kırmızı takımlar bizim oraya doğru gelecek. Siz burada kalın. Ben dışarıyı gözetliyorum. Hadi başlayalım. Haha, buldum seni. Hayır. Kaç kaç kaç. Cink. Oyuncu 320 eğlendi. Şimdi sizi de buldum. Savaş. Çık çık çık. Gagamla onu rahmetli edeceğim. Aa! Oyuncu 13 elendi. Ha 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 ha, buldum seni. Hayır, olamaz. Çat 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 çat. Oyuncu 300 elendi. Etrafa bakın. Buldum seni. Kovalamalıyım onu. Hı, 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 hı. Arkandan geliyorum. Çık çık çık. Koş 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 koş. Koş. Ha, elendi. Sonunda bize getirmem. Yani bilmiyorum işte. Boşu boşuna öldü. Oyuncu 301 elendi. Bayağı bir zaman sonra oyun sona ermiştir. Kapılar kapatılıyor. Herkes odasına geçsin. Herkes de yatağına geçsin. Bir öteki gün. Günaydın. Şimdi oylama seçilecektir. Ne ara bari bir kahvaltı yapsaydık. Oylamadan sonra kahvaltı yapılacak. Oylamadan sonra. Neredeyse çoğu kişi o oyu seçti. O yüzden yemek yiyeceğiz ve oyunlara devam edeceğiz. Herkes yemeğini alsın. Herkes yemeğini alır. Herkes yemeğini aldığına göre ve yediğine göre diğer oyuna başlayalım. Sıradaki oyunun adı ip atlama. İki tane robotumuz bir tane ip sallayacaktır. Onların üstünden geçemeyen elenecektir. Bir de şansınızda bu sefer boşluk yok. Oyunumuz başlıyordur. İlk oyuncu geçebilir. Arkadaşlar bu arada hem peluşu hem ipi hem kamerayı ayar yapamadığım için ipi sallayamayacağım. Yani normalde sallardım ama hem kamera hem peluşlar hem de ip atlama olunca zor oluyor. O yüzden de kendi şakacıktan olacak ip. İp koymamın sebebi daha da gerçekçi olması. Bu bebek de ne yapıyor böyle? Ni? Sanırım buraya kendi kendine gelmiş. Onu taşıyıp karşıya götüreceğim. Kafama koydum.
Ih. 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 Ah, çok zor. Ih. Ih. Geçtim. Sonunda. Çoğu kişi geçer ve son birkaç oyuncu kalır. Bazı kişiler de eğlenir. Minnoş, neden geçmiyorsun? Kendimi buradan aşağı atacağım. Hayattan bıktım. Neden? Kaplumbağa deden. Aa! Aa! Ih. Minnoş. Lütfen herkes oyun yatma alanına geçsin. Oylama yapılacaktır. Oylamadan sonra herkes uyuyabilir. Gece istilası başlar ve iki kişi ölür. İki kişi rahmetli olur. Öteki gün yemek verilir ve yerler. Ve sıradaki oyuna geçmeye hazırlardır. İlk defa bu kadar güzel bir ziyafet gördüm. Neyse, şimdi sıradaki oyuna geçiliyordur. Sıradaki oyunu anlatırlar ve oyuna geçerler. Bence kesinlikle şunu ittirmeliyiz. Bence de. Hey, neden beni ittiriyorsunuz? Aa, Lütfen sıradaki platforma geçiniz. Aha, seni atacağız. Neden ben? Aa, Tek ikimiz kaldık. Bebeği şuraya bırakayım ve savaş. Aa! Biz at değiliz. Biz insanız. İnsanlar nya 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 nya. Kazanan 222'nin bebeği. Ni! O sırada Frontman. Herkesi canlandırmalıyız bence. En mantıklısı bu. Herkes canlandırılır. Bizi canlandırdığın için teşekkürler Frontman. Rica ederim. Squid Game 3'ten 6 ay sonra Frontman Amerika'ya gider. Ve Amerika'da aynı ikinci sezonda kurabiye adam verilen adamın aynısı verilir. Ve Peluş ailesi mutlu mesut şekilde yaşamaya devam eder.